Ben hakikaten de ben eşimi hiçbir zaman bırakmam.
Beni iptal ediyorsa, babayı da iptal ediyorsa bu yaşa gelene.
Dur, evet.
Ben eşimi hiçbir zaman bırakmam. Bırakacak bir insana değilim.
Hı hı.
Çünkü hani şöyle bir şey vardır. Bir insan tükürdüğünü yalamaz derler ya.
Hı hı.
Hı hı, sen tükürdüğünü yalama.
Hakikaten öyledir. Ben eşimi de çok seviyorum.
Ha, seviyorsun.
Çünkü neden de söyleyeyim. Ben bu zamana kadar hiçbir zaman mutluluk görmedim Esra ablacığım.
Ha, görmedin, görmedin.
Hı hı.
Bu yaşıma kadar hakikaten mutluluk görmedim.
Çünkü
Ben işe gitmezken hani normalde işe gidiyor değil mi hepimiz?
Hı hı.
Ben hani o gün moralim bozuk olur, hasta olabilirim. Hani hasta oluyordum daha doğrusu çoğunlukla. Çünkü motosiklette o soğukta ben o soğukta, o yağmurda, o çamurda işe gidiyordum ben.
evet, gittin kime yaptın? Kendine yaptın gene.
Ne alaka şimdi?
İşe gidiyordum ben. İşe gidiyordum ben ve ben o yağmurda, çamur işe hastalanıyordum.
İşe gitti, tamam, gitti demek değil. Tabii ki gitti zamanları.
Bazen hastalanıyordum.
Ailenin yanındayken mi hastalanıyordun?
Evet, evet, aile hastalanıyordum.
Bizim yanımızda oldu. Evet, o bizim yanımızda.
Ha anladım, bu kaçanların hayatım şimdi bunların hepsi zaten hayatta oluyor.
Ve babam da bana diyordu ki
Hastalanacaksın da
evet, evet ama
Evet.
hayat bu yani mecbur.
bir dakika şunu söyleyeyim Esra ablacığım, dahası da var.
Herkes işe gidiyor. Hüseyin Gazi'cim bak hayatındaki yapmış olduğun seçimde
Dahası da var.
Çok hatalı seçim oldu.
bir kapı açılıyor bir kapı kapanıyor. Yani bir kapıyı kapatmadan öbürünü açamıyorsun maalesef ki.
Yok, olmadı.
Annen sence niye buraya kadar yani Tokat'tan kalkıp İstanbul'a bizim programa kadar sence niye geldi?
He, buralara geldim ben onun için.
Ya ben sana oraya gelmek istemedim de.
Hayır, sence niye geldi?
Ya sence niye geldi? Ben size şunu söyleyeyim Esra Hanım.
Söyle.
Düzgün bir şekilde, o da yetişkin, ben de yetişkin bir insanım. Arife de yetişkin bir insan. Doğru mudur? Yani hepimiz yetişkin bir insan.
Doğru.
18 yaşını aştığımız zaman devlet tarafından yetişkin bir insan olarak gözüküyoruz.
Arife senin yaşıtın mı?
Evet.
Ve biz karşılıklı otursak, hani hep beraber aynı ortamda otursak ve bir karara bağlasak işi bağlayabiliriz. Çünkü biz insan evladıyız.
Peki ben bu ortamı size yaratayım mı?
Ya ben şu anda gelemem Esra ablacığım şöyle, ben kurumsal bir şirkette çalışıyorum şu anda.
Hı.
Hı hı.
Kurumsal bir şirkette çalışıyorum. O kurumsal şirketi ben işimi de kaybetmek istemem.
Anladım.
Çünkü ben şu anda benim konuşmam bile burada hata yani.
Geleceksin, geleceksin.
Çünkü ben işimden olma nedenim var.
Şöyle bir durum var.
İşinden olursan ol.
Şimdi onu hani iş yerinde ekip arkadaşlarım görüşürse belki o izni biz ayarlayabiliriz, organize edebiliriz. Şunu öğrenmek istiyorum. Yani senin hedefin annenle, Arife ile hep beraber bir araya gelip artık mutlu bir aile olmak.
Ya tabii kim istemez Esra ablacığım, kim istemez bu olayı?
Ya ya. Asla. Asla. Asla ben bak ben hasta halimle buralara düşmüşüm. Ben onun peşine gelmişim.
Düşmüşüm derken kız aşk olsun.
Evet. Allah razı olsun hepinizden de ben memnunum.
Hı.
Ben memnun olmasam gelmezdim.
Ben üçünüzü bir araya getirmek istiyorum.
Gelmek istiyor ama Arife'yi asla. Ben beyimden habersiz. Arife'yi asla, beyim zaten hiç yanaştırmaz. Beyim bunu evlatlıktan reddeder.
Hayatım Arife seni görünce ısırmayacak herhalde. Şurada oturacak.
Buraya gelsin, gelmesin demiyorum. Yayına çıksın. Ben nasıl çıktıysam o da çıksın.
Konuşmak ister misin?
Çıksın yayına.
Onunla aynı ortamda olmak ister misin?
Aynı ortamdan ister olsam bile ben Arife'yi istemem. Gelin olarak kabul edemem.
Etmem asla. Bu inattan da vazgeçmem.
Ama bak senin yanlış olarak gördüğünü şunu anlamıyorsun. Ben de aynısını yapıyorum.
Tabii.
Biz anneler öyle çok korumacıyız ya.
Tabii.
Şimdi senin gördüğünü o görmüyorsa Hüseyin'e bazı şeyleri göstermek için
Hı. Evet.
İzin vermem.
iletişime geçmek lazım. Yani senin baktığın pencereden baksın diye iletişime geç. Kapıları kapatma. O zaman Hüseyin'i kaybedersin. Gel konuşalım desen evladına.
Zaten kaybettim.
Şuna inanıyorum.
Buraya gelsin.
Birine sürekli hayır dersen o hayır uğruna inadıyla evet der biliyorsunuz.
Gelsin ama.
Çünkü neden?
Zaten diyor Esra Hanım, tükürdüğümü yalamayacağım diyor. Yani inada bindirmiş bunu.
Aynen neden hayır dediğini gerçek anlamda bilmiyor. Arife Hanım merhaba.
Sözünü bitirmeye bırakmadılar ha. Oğlan dedi ki dahası var dedi, bırakmadı.
Arife Hanım beni duyuyor musunuz? Duymuyor herhalde. Hüseyin Gazi. Arife.
Efendim abla.
Aysel Hanım'la yani Hüseyin Gazi'nin annesiyle yarın öbür gün senin de annen olacak. Onunla bir araya gelmek ister misin?
Ya bana anne demesin ya. Ben ona anne dedim, o benim gelinim olamaz.
<laughs> Sanki ben de.
Bana anne demesin. Ben onu asla ya kabul etmem. Benim 3 tane evladım var.
Ya ileride anne olacak.
Benim damadım da var. Tertemiz anne diyor bana bak. Gelinim de olsa güzel bir gelinim olsun tertemiz anne desin.
Anana ana diyesin, babama baba diyesin.
Ama bundan bana anne diyecek kadın olamaz ya.
Sen bize gelin gelesin, nerede kaldın tinanlara.
Bu kim ki bana anne desin ya? Ancak çoluğuna çocuğuna annelik yapsın o.
Aysel teyzenin üzerine şarkı bindiriyorum.
Ancak çoluğuna çocuğuna annelik yapsın ya.
Aysel Hanım'la bir arada olmak ister misin? Hüseyin biraz önce çok güzel bir şey söyledi. Dedi ki hepimiz yetişkiniz, bir arada olsak, oturup konuşsak biz bu işi çözeriz dedi.
Hı, çözer.
Sence biz bu işi çözer miyiz?
Abla ben onunla yüz yüze gelmek istemiyorum.
Yayına niye gelmesin? Milletine rezil olacak. Ben nasıl geldiysem o da milletine rezil olması için gelmiyor.
Niye?
O da çevresi Tokat dolu.
Sen olmuşsun zaten olacağın kadar, ben olmama gerek yok. Sen ettin zaten
Peki
Geleceksin o yayına, buraya
herkese.
Hüseyin için bu fedakarlığı yapar mısın?
geleceksin. Heh.
Tamam.
Tamam, gelirken baklava getirir misin?
Hı.
Götüreyim, ayıp ediyorum.
Hı, cehennemin dibine gelsin.
Hay baklavacıda çalışıyorum dedi ya, Aysel teyzeye de getir.
Ya ben onun ne baklavasını ne şeyini, ben ondan en alesini yaparım getiririm size. Ben elimle açıyorum baklavayı.
Aa, <laughs> daha iyisini mi yaparsın?
Ben en güzelini, ben bu yaşıma geldim baklavalarımı hep bayram tatlılarımı kendim açarım.
Ama Aysel Arife de güzel yapıyormuş.
İstemiyorum, onun açtığı orada kalsın. Ben onun elinden tatlı değil böyle bal, kaymak, şeker olsa gene yemem.
Ay bu ara ne güzel. Arife çok teşekkür ederim. Hüseyin.
İstemiyorum kızım ben ya.
Hüseyin.
Bir çıkartır mısınız? Ben bir konuşmak istiyorum da.
Tabii şu anda canlı yayındasınız.
Ha.
Anneniz duyuyor sizi. Buyurun.
Ablacığım ben size şunu söyleyeyim. Hani tamam biz bir araya gelelim ama ben şöyle söyleyeyim. Biz konuşarak her şeyi halledebilecek bir insanlarız. Hani o yaştayız.
He.
Ama ben size şunu söyleyeyim. Ben eğer hani Şuna gerçekten de ben size söyleyeyim. Ben eğer hani olur ya oraya çıktıktan sonra Arife de benden ayrılmak ister. Ben asla ama asla bir
Ayrılsın Arife senden ya, ayrılsın.
Arife niye senden o?
dakika, bir dakika, bir dakika anne.
Dur dinle. Evet.
Ayrılmak istese dahi ben hiçbir zaman annemin ve babamın yanına dönmeyeceğime namusum ve şerefim üzerine yemin ederim ve ettim de.
Dahi. Hayatım 24 yaşına yetişkinsin. İstediğin yerde yaşarsın.
İstediğin yerde yaşa, yeter ki Arife'den kurtul.
Ama ben size şunu söyleyeyim, ben Arife'den ayrılmam.
Hayatım sana Arife'den ayrıl diye kim dedi?
Ben sana Turhal'da ev açacağım.
Annem dedi işte 2 saattir.
Ben sana Turhal'da ev açarım. Güzel evinde döşerim. Köyüme de gel, işime bakarım, sana da bakarım ben.
Hasbinallah. Ya Esra ablacığım ben size...
Yeter ki gel, ben seni evlendireceğim.
Ya <laughs> ya ben evlenmek istemiyorum.
Ben sana o fedakarlığı yapıyorum oğlum.
Ben evliyim anne.
Çık gel şu kadından kurtul ya.
Ya anneciğim ben sana konuşamıyorum zaten ya, sinirlendim, sinirimle aktarmak istemiyorum.
İsterse ki sinirlen.
<laughs>
Sinirlen sinirlen zaten başta gelmek varmış ben.
Ya anne ben gelmem, gelmem.
Ben kendime ancak yeni yeni geldim.
Anne ben gelmem. Ben isterseniz bana dünyaları var edin, ben yine gelmem. Ya bir hani Peygamber Efendimiz'in bir sözü vardı ya. Bir elime dünyayı da bir elime de ayı verseler ben yine vazgeçmem diyordu ya Müslümanlıktan.
Peygamber Efendimiz sizi kurban edeceğim diyor. Ha.
Ha ben de o yüzden bir elime ayı verseler, bir elime de güneşi verseler, tüm cihanı vaat etseler ben yine vazgeçmem.
Sen vazgeçmezsen, sen de bizden vazgeçersin, ben de seni mirastan da evlatlıktan da reddederim oğlum.
Ya etsinler etsinler yani beni zaten bu zamana kadar etmedikleri hata.
Tamam oğlum. Onun bunun yanında da demek ki şuyum var, buyum var deme daha ben.
Etmedikleri hata yani.
Ben seni bak dünyalardan hepsinden çok korudum. Ben seni 18 sene ben baktım demiyorum asla. Ben ona diyemem ki helalı hoş olsun kayınvalideme ben 18 sene altından aldım da baktım diyemem. Çünkü o vefat etti, Allah rahmet eylesin.
Nur içinde yaz.
Ben onlara baha baha ben sizi bebekliğine ben kimsenin yanına çıkartmam. Ben ikinizi de büyüttüm. Siz beni bilmediniz. Ben sana gül demedim ki dikenin bassın çocuğum. Ben seni öyle bir büyüttüm ki ben seni kral oldum, böyle kollarımdan seni esirgedim. Aynı kuşlar gibi esirgedim. Ama sen bana o evlatlığı yapamadın oğlum, yapamadın.
He mi? Ya anneciğim ben sana ya 7 yaşında, ben 7 yaşında babam beni kayışla kemerle döverken, kemerle dövüp de beni anadan üryan o yaşta 7 yaşında beni götürüp ahırın içine, hayvanın içine bağladı ya.
Yapamadın çocuğum, yapamadın. Helalı hoş olsun, o babaannenin lafını burada etmek istemezdim yani. Ben etmek istemem. Ben öyle bir anneydim size oğlum. Her çileyi çektim ama ben bunları sizleri kimsenin ellerine düşürtmedim ben seni.
Ya ben de çektim.
Sen nasıl gittin o kadına ayar oldun lan? Ben sana ne güzel kızlar vardı. Sana imrenmeyen kimse yoktu. Sen köyün içinde gezersen diyorlar ki Murat'ın oğlum gibi terbiyeli çocuk yok diyorlar. Sen nasıl bu oyunu yaptın sen bize?
Ya ben
Nasıl yakıştırdın kendine lan sen bunu?
ya anne oyun moyun etrafta oyun falan da yok.
Soykan şu telefonla sen ne ettin ki kendini?
Sen istedin.
Ya bunu
Sen istedin anne, sen istedin.
Ne istedim lan? Lan ben sana dedim ki genç kızlar var.
Ya sen demedin mi anne bana her şeyi?
Bak ben köyümün içinde de var genç kızlar.
Tövbe estağfurullah, tövbe ya Rabbim ya Resulallah ya.
Herkes telefonlarla güzel güzel konuşuyor.
ama aslında söylediği çok enteresan. Bunu tabii ki hani psikologlar, psikiyatrlar bu konuşmalardan daha farklı bir analiz çıkartabilirler ama 7 yaşında hatırladığı ve hatırasında kalan bir şey var.
Çıplak bir şekilde şiddet gördü, şiddet dolu bir ailede büyüdüğü.
Hı. Onu yalan söylüyor.
Bu kadar. Yani vardır yoktur bilemiyorum.
Tabii beyim titiz.
Hayır hayır.
Beyim titiz ama.
Şiddetin ya da sevgi, sen sevgi vermişsin ama sevginin olmadığı ortamlarda büyüyen bütün çocuklara baktığımızda hepimiz şunu görüyoruz. Ona ilk sevgiyi gösteren kişiye, şefkati gösteren kişiye kaçıyorlar. Onu bir sığınak olarak alıyorlar. Çünkü biri bilmediği yerden yaklaşıyor ya, o ona o kadar büyük, o kadar cazip geliyor ki Arife Hanım da sanırım kendisine sevgiyle ve şefkatle yaklaşmış.
Evet.
O şefkat Hüseyin Gazi'ye iyi gelmiş ama şuna da haksızlık etmiyor. Biz annemle çok iyi bir anne olduk diyor.
Anne oldu ama anneyi böyle yere vurmayacaktı o. Anneyi bak, anne onu el üstü tuttuydu. Anneyi ne etti? Anneyi böyle yere vurdu.
Bakın ben psikiyatriye de gittim.
Anneyi böyle yerden yere vurdu o.
Hem askeriye de gittim hem askeri dışında gittim.
He, anneyi yere vurdu.
Ben psikiyatriye gittim.
Anne onu herkesin içinde böyle yükseklere
Evet.
Dedim ki hocam dedim.
tuttuydu.
Yani ben psikiyatriye gittim. Hocam dedim. Bana dedim çocukluğumdan belli babam böyle şiddet uyguladı dedim.
Hı. Hı.
Hı.
Uyguladı dedim. Hani ben dedim çocukken dedim bunu çok iyi hatırlıyorum.
He he, çocukken iyice hatırla.
6-7 yaşlarındayım çok iyi de hatırlıyorum.
He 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 he.
Dün gibi hatırlıyorum.
Hı hı.
Babam beni birinci sınıfa gidiyordum ve okuma yazma bilmiyorum diye annemle karşıma alıyordu. Bir güzel annemi dövüyordu. Karşıma da alıyordu. Eğer diyordu okumazsan diyordu anneni burada döverim diyordu.
He he he.
Ya anneni burada döverim diyordu ya.
Sen öyle gözle.
Hı hı.
Annemi kaç kere dövdü? Hastanelik etti hastane. Ya benim çocuğum, ben çocuğum,
Ne?
Senin
benim ağzımı herkile bir vurdu, ağzımı patlattı benim.
Oğlum, anneni hastanelik etti.
peki annen seni hep kurtarıcısı olarak mı gördü?
Şu anda kim benim yanımda şu andaki?
Sana ayrı bir düşkünlüğü var.
Ya tabii Esra ablacığım tabii. Ya ben annemi her şeyden ben babamdan korumaya çalıştım çoğunlukla. Ya bir bakarsanız kayıtlara babam gidip antidepresan kullanıyordu ya.
Yok ya, öyle bir şeyimiz yok, yalandan başka bir şey yok.
Kaç kere psikoloğa gitti.
Ne?
Kim?
Tamam, benim beyim ilaç kullandı, kullanmadı diyemem.
Üniversitede kaç kere psikoloğa gitti babam. Antidepresan kullanıyordu. Ve antidepresan kullanırken çok yüksek bir dozda antidepresan kullanıyordu.
Kullandı. Kullanmadı değil, sinir hastasıydı. Benim beyim ilaç kullandı.
Evet, sinir hastası
Ben
Ama şunu
ve o sinir
saklamıyorum ki.
söyleyeyim, babanın antidepresan kullanması
hastalığını
Benim beyim. He,
iyileşmek için atmış
ya ama
aynen öyle.
olduğu adım.
Aynen öyle.
şöyle bir şey Esra ablacığım.
Kötü bir şey değil.
Benim beyim ilaç kullandı, kullanmadı diyemem. Ben beyim ilaç kullanıyor diye ben beyimi bırakmam mı zorundaydım?
Aslında şu ama Hüseyin bak, sorunlu bir evlilik hayatı içerisinde bunu kavramış bir çocuksun sen.
Evet.
Şimdi oradan sorunlu bir ailede büyüyen çocuk ne yapması lazım? Sorunsuz bir aile hayatına şey yapması lazım ya. Ben de bağdaştıramıyorum. Yani yalnızca Arife senin için seni koruyan, kollayan birisi mi?
Evet.
Eş bu demek değil ama.
Evet.
Arife senin için ne?
Hocam
Üç kelimeyle mesela tanımla onu. Ne demek? Sana ne ifade ediyor hayatında?
o benim üç kelimeye tek kelimeyle ifade edeyim isterseniz.
Söyleyin.
O benim her şeyim. Tek kelimeyle ifade edeyim sana her şeyim.
Tamam.
Şimdi her şeyim çok genel bir tanımlama.
Ya tek kelimeyle ifade ettim o zaman ben size.
Arife sana neyi veriyor?
Ya işte
Onda neyi buluyorsun?
Evet, evet.
ya neyi buluyorum? Sevgiyi buluyorum. Korumayı buluyorum. Ya ne bileyim daha ne sayayım ben size hocam?
O mu seni koruyor?
Her şeyde var. Ya koruma derken de şöyle.
Hı hı.
Hani bir insan hani bedenen korumasa bile mi ruhen de koruyabiliyor insanı.
Aha.
Bedenen korumasa bile mi ruhen de koruyabiliyor insanı. Ruhen.
Arife'nin yanında kendini güvende mi hissediyorsun?
Ya tabii güvendesin. Ne hissetmeyeyim ya?
Sen de ben sana
Ya ben size şunu söyleyeyim.
Peki bir şey soracağım. Annenle Arife'nin benzettiğin yönleri var mı? Yani senin annen Aysel'le Arife yapı olarak...
Ya tabii var. Niye benzemesinler? Ya benim annem de aynı bana çok düşkündü.
Aha.
Arife de bana çok düşkün.
Arife niye sana düşkün? Oğlunu akşamlar gece sabahlara kadar şeylerden aşağı indiriyormuşsun hasta çocuğu. Ben hasta çocuğu başa kalkmıyorum. Asla çocuklarına da bir şey diyemem.
Ya şöyle söyleyeyim.
Sen o çocuğa babalık mı yapıyorsun?
Şöyle söyleyeyim.
Sen o çocuğu hastanelere götürüyorsun, iki katlı apartmana aşağı indiriyorsun, geri çıkartıyorsun.
Ya illaki yapacağım. Kim
Sen
Alo.
olursa içine yedik.
lan illaki yapacaksın, sana mı düştü elin çocuğu?
Efendim.
Evet.
Gazi.
Efendim Arife.
Sana mı düştü elin çocuğu?
Beni duyuyor musun? Annemi sustur, bir şey söyleyeceğim Esra ablaya.
Evet duyuyorum.
Hah.
Tabii. Değil mi? İkiniz de duyuyorum. Buyurun Arife.
Esra abla, oğluna sor bakayım. Ben Gazi'den 5 kuruş para alıp da oğlumu hastaneye götürüyor muymuşum?
Ben bilmem. Onu oradaki sen onusun.
Hayat müşterektir.
Ben o günaha giremem.
Şunu söyleyeyim.
Bir yolculuktaysanız eğer bunu da
Maddi değil, manevi anlamda söylüyor.
Manevi anlamda diyorum.
yapabilirsiniz.
Hayır abla, anası ne
Sorumluluk
Kucağına
dedi?
anlamında
Sen
alıyormuş, ikinci
diyor.
dedi benim oğlumun dedi paralarını yiyorsun dedi.
kattan aşağı indiriyormuş. Hastaneye götürüyormuş, hastaneden eve getiriyormuş.
Sor bakayım ben oğlumun parasını mı yiyormuşum?
Hep ben ondan bundan duyuyorum ben bunlar. Senin evine gelmedim. Evini de görmedim. Bir şey de yapmadım.
Ama Arife Hanım da bak çalışan bir kadın. Baklavacı da çalışıyor.
Arife Hanım yeni, yalan söylüyor. Yeni Ahabara'da girdiyse girdi. Arife Hanım günlüklere gidiyor. Benim görümcem o eve gitmiş. Arife Hanım günlüğe gitmiş ki buralar. Ben günlüğe gidene ben kötü bir şey diyemem.
Senin
Ama ekmek
Ben de
görümcen kim ya?
parası.
tarlalarda çalıştım. Ben bu yaşıma geldim, tarlalarda çalıştım.
Vallahi
Ben ona bir şey demiyorum.
tamam güzel ama o da çalışan.
Abla bir şey sorabilir miyim Esra abla?
Şu anda işe girdiyse bu ara girdi.
Tabii sorun. Buyurun Arife Hanım.
Hafta sonları ek iş olarak işe gitmek ayıp bir şey mi?
Vallahi tam tersi gurur duyulacak bir şey.
Ayıp bir şey değil, ben ona bir şey demiyorum. Tam gurur duyulacak bir şey.
Ben
Kendine olan
Ama işi yokmuş yani.
hafta içi çalışıyorum. Hafta sonları ek işlere gidiyorum, temizliğe gidiyorum, bahçeye gidiyorum, seraya gidiyorum.
Heh.
Neden? Oğlumu kimseye muhtaç etmemek için.
helal.
Oğlumun, sen benim oğlumun annesi misin ki muhtaç etmek istemiyor ya?
Hayır be, kendi oğlunu, kendi oğlunu, kendi çocukları
Gönder geri gelsin.
Gazi anneni sustursana.
için çalışıyormuş.
Heh. Anneni sustursana. Anneyi susturmayla zaten sana bu geldi ya. Terbiyesiz.
Dedi her zaman da diyor.
Bak demiş ki annenin yanında git kal, onun gönlünü al demiş.
Terbiyesiz. Annemin yanında git kal, annemin gönlünü al, beni gelin kabul et diyor. O gün diyor ki sen beni kabul etme. Ben seni gelinliğiyle içeri aldıysam ben seni içeri kabul ederim dedim. Gelinliğiyle almadım, benim ne işim var benim evimde dedi. Ben seni gelinliğiyle mi götürdüm?
Oluversin gelinin ya.
Bağrıma bastıysan, düğünden takanla aldıysam o gelin başımın tacıdır.
Hadi gel bu işi usule uygun yapalım.
Hayır kızım, ben o kadın benim evime giremez, benim de oğlumun karısı olamaz.
Peki bu durumda oğlunu bir daha görmemeyi göze alıyor musun?
O taşa şey yapacağım daha artık. Ben buradan gidersem zaten yaşamam. Ben onu beyime de dedim.
Ay.
Beyime dedim ki herif dedim. Sen beni burada gönderiyorsun ama geri gelirsen benim ölüm gelir. Daha ben yaşamam.
Ama çok büyük, çok ağır cümleler, çok vicdan azabı.
Ağır cümleler kuruyorum, gene kuruyorum, gene kuruyorum. Benim sebebim de beni mezara sokan benim çocuğum olacak.
Kurmayın, çok vicdan azabı. Şimdi <clears throat> ay, oraları hiç duymasınlar bile.
Benim çocuğum olacak. Çünkü ben o çocuğuma dağlar kadar güveniyordum.
Hüseyin Gazi, senin patronlarınla görüşeceğiz.
Heh.
Aynı şekilde Arife Hanım'ın da şu işi inşallah en hayırlı şekilde sonuçlandırırız.
Ben o çocuğuma öyle bir çocuğudum, ben öyle bir anneydim.
Her iki tarafa hayırlı olacak şekilde.
Çok sağ ol canım. Hadi.
Hoşçakalın, bay bay. Az ajitasyon değilsin ha. Bak, istemiyorum ayrı ama ben buradan gidersem benim cenazem çıkar ayrı. Ne diyorsunuz? Aysel teyzeye hak verenler var mı? Var mı? Elle gösterebilir misiniz? Aysel teyzeye hak veren var mı? Ben de olsam oğlumu evlendirmezdim diyen. Niye korkarak kaldırıyorsunuz? Bir görebilir miyim? Ben de Aysel teyze gibi düşünüyorum. Neden? Yaş farkı var. Çocuklar var. Şimdi hoş geliyordur, mutlulardır ama ileride problem olacaktır. Hayatta bir deneyim yani, bazen yaşayarak görmek de lazım. Bakalım bu konuyla ilgili sonuç nereye gidecek?
Allah senden razı olsun. Yani Allah seni kimsenin başından eksik etmez.
Nefes aldıkça umut hep var.
Seni çok seviyorum.
Ben de seni. Biz gerçeklerden kaçmayız. Biz gerçeği ortaya çıkartırız. Buradakilerin hepsi gerçek hikayeler.